Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu videoda e, bu gördüğünüz e, bot formunda patik modelini çalışacağız. Bakın bu şekilde iki renkten oluşuyor. Ee, örmeye buradan başlıyoruz. Bu şekilde yukarı doğru çıkıyoruz. En son lastik kısmını örüyoruz. Bakın burada daha net görünüyor. Kolay ve zevkli bir yapımı var. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zil tuşunu da aktif hale getirirseniz benden gelen tüm bildirimlerden ilk sizin haberiniz olur. Ben patiğimizin yapımına geçelim. Bakın bu şekilde iki ip kullanacağım. Biraz kalın ipler, dört buçuk beş milimetrelik tığa uygun ipler. Ee, ben iki renk yine kullanacağım ama siz dilerseniz tek renkle de çalışabilirsiniz. dört buçuk milimetrelik tığım var ve iki tane de işaret iğnemiz var. Evet arkadaşlar, yedi tane zincir çekerek başlıyoruz. Şuradan sıkıştırıyoruz. yedi tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın. Şimdi şu birinci zincire iki tane sık iğne yapıyoruz. bir, bir tane daha, iki. Hemen dibindekine. Buradan birincisine, bakın şu ilk yaptığımıza iğnemizi takıyoruz. Şimdi dört tane sık iğne ile devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Bakın sonda bir tane zincir var. Buraya da üç tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç. Bakın ikincisine bir, iki, üç yaptık ya. İkincisine işaretimizi takıyoruz. Karşıdan devam ediyoruz yine sık iğnelere. dört tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, bakın dört tane yaptık. Buradaki boşluğa da bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Burası beş olmuş oluyor. Şimdi bakın bu işaretin olduğu yere üç tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç. Yine ikincisine takıyoruz. Evet, şimdi buradaki işarete kadar sık iğnelere devam ediyoruz. Artık saymamıza da gerek yok fazla. Bu şekilde işaretin olduğu yere kadar sık iğnelere devam ediyoruz. En son buraya da bir tane. Bakın. Tekrar işaretin olduğu yere üç tane sık iğne yapıyoruz. Arttırma yapmış oluyoruz yani. bir, iki, üç. İkincisine yine takıyoruz işaretimizi. Şimdi buradaki işarete kadar birer tane sık iğne yapıp devam ediyoruz. İşaretin olduğu yere yine üç tane sık iğne yapıyoruz. üç. İkincisine takıyoruz. Evet, tekrar işaretimize kadar sık iğneler yapıyoruz. Tekrar işaretimizin olduğu yere gelip üç tane sık iğne yapıyoruz. İkincisine takıyoruz. Tekrar işaretimize kadar sık iğnemizi yapıyoruz. İşarete kadar yapalım. Evet, işaretin oraya geldik. Şimdi iki tane düşürüyoruz. İki tane sık iğne yapıyoruz. Ve devam ediyoruz. Diğer işaretin olduğu yere kadar. İğneyi takmıyoruz. Şu, şu sıra artık.
Evet, bu şekilde işarete kadar örelim. Evet, bu işaretimizin de oraya bir tane artık sık iğne yapacağız. Şimdi bu şekilde arttırma yapmadan etrafını sık iğnelerle döneceğiz. Toplam dokuz sıra olacak. Bakın bir, iki, üç sıra zaten yapmışız. altı sıra daha aynen böyle döneceğiz. Arttırma yapmadan. Dümdüz bu şekilde çıkacağız. Yani şu kısmı yapıyoruz. bir, iki, üç sıra yapmışız. altı sıra daha bu şekilde dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın bu şekilde dokuz sıra ördüm. Şimdi burada evet buradan en son noktadan bu şekilde renk değişimi yapacağız. Yani dilerseniz siz aynı renkte de devam edebilirsiniz. Bir, iki zincir çekip üstüne alıp bakın aynı noktaya batıyoruz. Tekli trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Üstüne alıyoruz. Bir tane atlayıp bir sık iğne atlayıp diğerine bakın iki tane tekli trabzan yapacağız. Bir üstüne alıp aynı noktaya. Bakın. Devam ediyoruz. Bir boşluk bırakıyoruz. Bir atlıyoruz. Diğer sık iğneye tekli trabzan, yani çakma sık iğne de deniliyor. O şekilde dolanıyoruz. Bir atlayıp diğerine sık iğne, çak, e, tekli trabzan. Bakın bu şekilde oluyor. Etrafını dolanalım. Evet, buraya başladığımız yere birleştiriyoruz. Bakın. İki tane zincir çekiyoruz. Üstüne alıp bakın buradaki boşluğa, hemen dibindeki boşluğa yine aynı işlemi yapıyoruz. Tekli trabzan. Üstüne alıp bakın yandaki boşluğa geçiyoruz. Bir, iki. Üstüne alıp yandaki boşluğa bir, iki. Yani başlarken hemen şu ilk dipteki boşluğa başladık. Ee, bu şekilde altı sıra olacak şekilde aynen döneceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar renk değiştireceğiz. Bakın böyle ikiye düz bir şekilde katladığımızda hemen şu tam ortasından ip değiştiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Hatta şöyle çekeyim.
Sağlam olsun. Şimdi bu sırayı sık iğnelerle devam edeceğiz. Bu şekilde alttaki ilmeklerin üzerine bakın. Buradaki yere kadar. Evet, şimdi buraya kadar geldik. Bakın buradan bu şekilde bağlamıyoruz. Tersine çeviriyoruz. Hemen bu yandaki sık iğnenin üzerine sık iğne yap-, yapıyoruz ve devam ediyoruz. Ters yöne doğru. Bu şekilde diğer uca kadar yapalım. Evet, bakın burada yine bir tane bırakıyoruz. Geri dönüyoruz. Hemen yan taraftan sık iğnelere devam ediyoruz. Ters yöne doğru dönmüş oluyoruz. Diğer uca kadar gelelim. Evet, buraya geldik. Bakın burada bir tane daha bırakıp geri dönüyoruz. Ve sık iğnelere devam ediyoruz. Aynı şekilde diğer uca kadar yapalım. Evet, burada bir tane bırakıyoruz, geri dönüyoruz. Sık iğnelere devam ediyoruz. Bu şekilde tekrar diğer uca kadar sık iğneler yapalım. Evet, bir tane bırakıp geri dönüyoruz. Altıncı sıramızdayız. Yine sık iğnelere devam ediyoruz buraya kadar. Evet, altı sıra aynen bu şekilde yaptık. Bir zincir çekip geri dönüyoruz. Artık öyle yapmayacağız. Düz öreceğiz. Hemen dibinden sık iğnelere başlıyoruz. Evet, bu şekilde sona kadar yapalım. Evet, bir zinciri çekip geri dönüp yine dibine hemen sık iğne ile başlıyoruz. Bu şekilde bakın bu şekilde gide gele gide gele sekiz sıra daha sekiz sıra daha böyle düz bir şekilde sık iğnelere devam ediyoruz. Bir tane yapmıştık. Bu ikinci sıramız. Bunu bitirdikten sonra iki ve e, toplamda sekize tamamlayacağız. Bu şekilde örelim. Evet arkadaşlar, sekiz sıra ördük. Bakın. Buradan şimdi dikeceğiz bunu tersine doğru. Şöyle göstereceğim. Bakın. Bu şekilde çevirip buradan dikeceğiz.
Evet, bakın. Şimdi etrafını, bakın tam şu bağladığımız yerden etrafını sık iğnelerle dolanacağız. Aynı renkte. Bir zincir hemen olduğu noktaya sık iğne, yandan sık iğnelere devam. Bu şekilde. Evet, buradan başladığımız noktaya birleştiriyoruz. Bakın etrafını sık iğnelerle çevirmiş olduk. Evet, şimdi artık bilek kısmını yapıyoruz. Buradan iki zincir çekiyoruz. Bir, iki. Hemen yandaki sık iğnenin üstünden ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde alttaki en son yaptığımız sık iğnelerin üzerine ikili trabzanlar yapıyoruz. Üstüne alıp hemen yanına geçip iki defa da çıkarıyoruz. İki defa da çıkarıyoruz. Bu şekilde etrafını ikili trabzanlar yapalım. Evet, bakın etrafını dolandım. Hemen başladığımız noktadan şuradan birleştiriyoruz. İki zincir çekip yukarı çıkıyoruz. Bakın şu hemen dipteki trabzanın beline doluyoruz. Bu şekilde üstüne alıp diğerini diğer taraftan bu şekilde üstüne alıp bunu ön taraftan üstüne alıp diğerini bakın tığı arka tarafa alıp geriye doğru itiyoruz. Bu şekilde lastik yapıyoruz.
Evet, etrafını dolanalım. Evet, buradan hemen birleştiriyoruz. Bu şekilde üç dört sıra bakın lastik kısmını yapacağız. İsterseniz siz bunu daha da e, uzatabilirsiniz. Bu şekilde etrafını dönerek üç dört sıra daha örelim. Evet arkadaşlar, bakın patiğimiz bu şekilde bitti. Bu kısmını daha da uzatarak daha da bot formu elde edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.